Ve merhaba arkadaşlar. Az önce Dof Robotik halka arz sonuçları açıklandı. Biz de tam C H P'nin işte bu il başkanlığı önündeki, binanın önündeki karışıklığı takip ederken Dof Robotik az önce sonuçlar açıklandı. Biraz geç bile oldu aslında arkadaşlar. Arkadaşlar üç yüz kırk üç bin kişi katılmış, yüksek başvurular dahil. Kişi başı elli iki lot dağıtım gerçekleşmiş. iki bin üç yüz kırk T L. Toplamda üç nokta bir kat talep gelmiş. Bakın burası da güzel. üç nokta bir katı talep gelmiş. Yüksek başvurulu iki bin sekiz yüz kişi. iki bin sekiz yüz altı kişi yüksek başvurulu talepte bulunmuş. Kurumsala da yüz elli kurum katılmış bulunmakta. Şimdi Dof Robotik halka arzında hani bizim de beklentimiz beş yüz binle başlamıştı. Sonra dedik ya çok reklam oluyor, çok işte konuşmalar oluyor, çok işte C E O'nun katıldığı yerler var. Burada güzel açıklamalar var, işte insansı robot dedik. bir milyona kadar çıkar mı dedik. bir milyona kadar çıkmadı. üç yüz kırk üç bin bireysel katılımcı halka arza katıldı arkadaşlar. Bunların içinde fazla başvuruda bulunan, yüksek başvuruda bulunan iki bin sekiz yüz altı kişi de var. E güzel, dağıtımlar da güzel. Aslında o kadar da kötü değil. Tavan beklentimiz halen var. Halen iyi. Sadece şurada yurt içi kurumsal eğer işi bozarsa biraz bozar. Bireyselde olsaydı bütün lotlar tavan serisi uzun sürer diye düşünürdük, söylerdik. Umarız güzel olur. Yani bir güzel habere, keyifli habere ihtiyacımız var. Artık siyasi çalkantılar, siyasi açıklamalar borsamızı çok etkiliyor. Hep diyorduk, uçan kuşun kanadından esen yerden etkileniyorduk. Şimdi geldiğimiz noktada Dof Robotik halka arzında üç yüz kırk üç bin kişi katıldı bireysel. Kişi başı elli iki lot, iki bin üç yüz kırk T L'lik dağıtım oldu. Hatta bazı arkadaşlar seksen sekiz seksen lot kadar alabildi. üç nokta bir kat, üç kat talep gelmiş toplamda. Yüksek başvurulu iki bin sekiz yüz altı kişi. Kurumsalda yüz elli kurum var arkadaşlar. Ne diyelim, tavanı bu olsun. Bir sonraki videomuzda tavan tablosunda sizlerle paylaşırız. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Umarız güzel bir tavan serisi, açılış serisini izleriz. Görüşürüz.